Kardeş öldürürüm, böyle adam alırım işte.
Bu kim? Bu sen değilsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizin olduğunuzu unutmuşum bir an.
Bu sen değil misin?
Ee, herkese merhabalar. Ee, bugün Ella'dan gizli bir video çekeceğim gerçekten. Çok güzel bir video olacak. Az önce de kışkırtma videosu çektim. Üzerine bir de böyle gizli bir video gelince çıldıracaktır. Çıldıracak kız, çıldıracak.
Aa!
Çıldıracak, çıldıracak kız.
Aa!
Neyse arkadaşlar, hemen ben sesimi açıyorum. Ella ne oldu? Ay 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 bay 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 gay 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 zay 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 zoy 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 diye bağırıyorsun.
Ee, öldüğüm için. <coughs>
Elle sen. Ay abla senin bir maçın bitsin ya. Bitmedi bile.
Ben bayağı maç oynadım şimdi. Hadi hadi bunu da kazanalım, bunu da kazan, bunu da kazan, çok güzel olacak.
Oo. Öldürün.
Elle maçın hemen biter değil mi?
Biterse çift hesaplaşma oynarız seninle.
Ben ne de?
Hmm.
Ya görmek üzereyim şu an. Tam adam öldürecektim ama.
Oo.
Ay sanırım bir dahaki maç olacak. Aa, sekiz bir sekiz bize karşı.
Hadi abla alın, bir daha atamıyorum size lütfen. Çabuk bitsin maçınız lütfen lütfen lütfen. Elle bir daha oynaya basma.
Tamam, e, bu maçı kazanacağım. Ma ne bileyim.
Çünkü çünkü şu an ablamın maçı hemen bitmezse ablama bir daha atamıyorum. Üzgünüm abla. Ben Ella ile birlikte oynamak zorunda kalırım. Çabuk bitsin maçın.
Tam geldi.
Ben birazdan biter.
Geldi mi çabuk kabul et. Ben sana attım.
Ben sana attım.
E sana gel, bana gelmedi.
Ee, e, e. Sen bana at. Ya.
Olmuyor. Attım sana.
Oo.
Baba sana, abla sana bir daha atamıyorum.
Hayır.
Üzgünüm. Çabuk bitsin.
Ben sana katılı atarım.
Ha sen at. Grubu ben kurdum ama.
Bekleyin.
Ya ama ben şimdi hesaplaşma oynamak için geldim bu topraklara.
Bu da birebir bana da attı. <laughs>
Hayır.
Ay.
Ama ama ya ama ya ama Ama ya.
Bana gelmedi. Gelmedi.
Bir çıksın.
Ama niye hazır verilmiyor ama ya?
Ya Ella.
Ama
Aa, diyorsun sen. Ne yapıyorsun her şey?
Neredeyim ben?
ama ama
Ben sen busun. Bu da Ella.
Neden ben dolu gözüküyorum?
davet ediyorum seni.
Beni de davet edin.
Ella.
Ama ben oynayacağım.
Ella ablamı kimse yapamıyor ya. O da bizi yapamıyor. Elle yap, elle yap, elle yap.
Ama
Sen elle yap oradan.
ben biliyorum. Ama edemiyorum. A J ile sıkıntı sende.
Ha ben rahatsız etmedeyim.
Sen
Neden? Çünkü Oğuz ikide bir şey atıp duruyor ya.
evet, ben de o yüzden rahatsız etmedim.
Ben de rahatsız etmemeye girebilir miyim? Nasıl giriliyor?
Şu anda burada gösteremem. Ama
Ee, ama bir şey diyebilirim. Bir challenge yapalım, tamam mı? O challenge'ı kazanan bir challenge yapalım.
ha?
O challenge'ı kazanan benim çift hesaplaşma oynasın. Ben buraya çift hesaplaşma oynasın geldim ya. <laughs>
Yok o zaman ben çıkayım.
Öyle bir şey. Tamam, gerek kalmadı.
Boss'ta ben bölümü tamamlayacağım.
Kabul et. Abla bu habire bir atıyor lütfen. Atılmamaya basar mısın? Rahatsız ediyor beni lütfen.
Meyra hazır. Hazır. Verdim ben.
Sen de rahatsız edilmemeye basmışsın ama.
Hadi oynayalım Meyra.
Tamam. Elle bunu da çok iyi oynarım ben.
Tamam.
Yeter ki kimse kimseyi takip etmesin.
Aa bak alttan biri geldi. Direkt ona saldıracağız. Hadi sana gelen sana, sen de sen.
Bu arada o çok yavaş.
Ha, ha, iki kişi öldürdüm. Bir takım gitti.
Ella unuttum, o çok yavaş.
Ah, arkadan.
İngat Ella.
Tamam, bir dakika geldim.
Onları alır mısın?
Tamam, ne istiyorsun?
O sandığı bana bırak.
Şurada enerji var.
Evet çabuk Ella gel Ella.
Ben enerji aldım.
Ella gel.
Neden? Ne oldu? Enerjiyi zaten kaptı.
Ella dur.
Enerji.
Enerji ben alacağım enerji.
Ben alabilir miyim? Ben almayayım.
Aa sen aldın. Evet artık çok enerjilisin. Çok güçlüsün. Yenilmez oldun. Yenilmez oldun. Ama yenilebilirsin.
elli dokuzuz. Ona almaysan on oluruz.
Ya biz kazandık biz.
Ella şunu al çabuk. Ella ben, o bize çok lazım Ella.
Bir dakika. Ya öldürdüm seni. Aa! Of ya öldüremedim. Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ayı öldürürüz Ella şu an.
Geliyorum.
Ayıyı öldürmüş, bir kişi de diğerini öldürmüş.
Enerjili geliyorum.
Sen onu al, sen al. Sen aldın mı, ben de alayım.
Ay benimki gitti neyse.
Bir şey olmaz.
Sorun yok ben her türlü onu öldürürüm ya.
Ella iyi. Aferin Ella.
Ya çok güzel oynuyoruz. Yes.
Evet biz Ella ile sen yokken çok güzel oynuyoruz abla. Değil mi Ella?
Evet.
Benim bir görevim tamamladım.
Bu neyi ima etmek oldu şimdi?
Yes. Bir dakika.
Hem de videodayken bu neyi ima etmek oldu?
Üç kez tamamlayacağız. Abla kutu açıyorum. Hem de büyük kutu açıyorum.
Ella, videodayken bu neyi ima etmek olduğunu söyler misin?
Büyük kutu açıyorum abla. Yedinci kutumu açıyorum.
Ay.
Ella'cığım videodayken bunun neyi ima ettiğini söyler misin?
Abla
Sen
Ya tamam.
yedinci kutu.
Açarsan aç bunun.
videoda mısın Zeynep?
Evet, senden gizli video çekeyim dedim. Onun bile tadını bırakmadınız ya.
<laughs>
Arkadaşlar görsün bana böyle davrandığınızı. Allah, bot bana doğru geliyor. Yani robot.
Ya. Ben çok sinirlendim.
Ah.
Bu neyi ima etmek olduğunu söyler misin?
İhmal etmek ne demek?
Bence bu neyi ima ediyor söyleyeyim mi? Neyse söylemek istemiyorum. İçim el vermedi. Yani canım istemedi.
Neyse ben hazır vereyim.
Hı. Abla. Abla videoyu durdurur musun?
Ah robot.
Videoyu durdurur musun?
Hayır durdurmayacağım.
Ama bir şey anlatmam lazım.
Anlat. Her gerçekler ortaya çıkıyor burada bu videoda.
E, o zaman ama çok kızarsın ha bak.
Anlat.
Benden değil, sen istemedin.
Sen ben istedim.
Sen istedin. Söylüyorum. Çok acıdı buram ve ağrı girdi sen böyle yapınca.
Arkadaşlar mi biri?
İyi tamam. Hak ettim.
Ay şu bosta mostayı öldüm be.
Aa, Ella şu anda.
Arkadaşlar bu videoda tüm gerçekler ortaya çıktı. Gerçekten ben ne ima etmeye çalıştıklarını gayet iyi biliyorum.
Oy.
Onlar da ne ima etmeye çalıştıklarını gayet iyi biliyor ee, arkadaşlar.
Sen bana onu bir söyle de anlayayım yani. <laughs> Vay, ikinizi de öldüreceğim, ikinizi de öldüreceğim. Aa!
Ella öldü.
Bir dakika. Ee,
Gerçekler ortaya çıktı.
Ama ben şu anda sana o kadar çok kızdım ki.
Ceylin'in kalbi kırıldı.
O yüzden seni mahvedebilirim.
Ela benim şimdiden yetmiş elmasım oldu.
öyle mi?
yetmiş bir pardon.
Ella orada al senin için bak.
Aa, birileri geliyor. Aa!
Arkadaşlar ben bu videoda neyi ima etmek etmeye çalıştıklarını gerçekten iyi bir şekilde anladım. Ee, artık başka bir şey de söylemelerine gerek yok ee, arkadaşlar.
Ben çok kızdım ya.
Ee, artık başka bir şey söylemelerine de gerek yok arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bir bitiririm arkadaşlar. Onların cezasını da arkadaşlar onların cezasını da bir tane videoda
Ben anlamadım. Ne yapıyorsun? Ben değil. Dedim kapatma, ne oldu? Ne ihmal etmek ihmal etmek dedim.
o, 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 sizlere onu anlatırım birazdan video bittikten sonra. Vallahi ben size söylüyorum arkadaşlar şu anda.
Ama sanki video bitecekti.
Bu videoyu e, bir şimdi bitireceğim. Ama önce size şunu söylemek istiyorum ki e, ben onların neye ima etmeye çalıştıklarını anladım. Gayet de iyi anladım. Hiç hatalı bir şekilde de anlamadım.
Ya biz ne yaptık? Bir şey söyledim ki.
E, siz de bunların ne anlama geldiğini anlamışsınızdır umuyorum. E, anladığınızı umuyorum yani. Ben bunları başka bir videoda cezalarını güzel bir şekilde çektireceğim. Ee, kışkırtma videosundan sonra bunu çektim ama arkadaşlar yine de bir kışkırtma daha videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Direktmen atacağım arkadaşlar. Direktmen siz like atın şöyle bir bilmem e, biraz like atın arkadaşlar. Ben e, bu videonun serisini çekeceğim arkadaşlar. Yani bu videonun değil de e, bu videonun serisini çekeceğim ama aynı zamanda şaka yani kışkırtma videosunu da çekeceğim elle. Neden arkadaşlar? Cezalarını çekmeleri gerekiyor.
Ne ya?
Ben sizleri seviyorum.
Efendim biz ne yaptık?
Bay bay.